Oray Süt Ürünleri. Karadeniz'in zengin bitki örtüsüne sahip yaylalarında yetişen, hayvanlarından elde edilen sütten üretilen tamamen doğal, doğal olduğu kadar da organik ürünlerimiz ilçemizde, kendi fabrikamızda, hijyenik koşullarda günlük resmi denetmenler gözetiminde işlenerek sofranıza geliyor. Oray ürün çeşitlerimiz: Kaşar peynir, eski kelle kaşar peynir, kolot kaşar peynir, beyaz peynir, klasik beyaz peynir, beyaz köy peyniri, lor peynir, tellif peynir, tereyağı.
Bu süt ürünlerini 99 yılında aile şirketi olarak Çakıllı Beldesi'ne açtık. Ve orada belli bir zaman sonra çok ortaklı bir şirket olarak devam etti. Oradan ayrılıp 2012 yılında Oray Süt Ürünleri Tesisi olarak, aile şirketi olarak tesisimizi açtık. Aynı kaliteyle o gün bugün devam ediyoruz. Şu anki kapasitemiz 18-20 ton arası çalışmaktayız. 13-14 işçimiz var. Onların da emeğiyle beraber bir aile şirketi gibi işçilerimizle beraber devam ediyoruz. Kaliteden ödün vermiyoruz. Kaliteyi halkımıza, müşterimize, toptancılarımıza sunuyoruz. Karadeniz bölgesinde Samsun, Trabzon, Ordu, Sivas, Erzincan, Ankara, İstanbul, Tokat bölgelerimize toptan dağıtımımızı yapıyoruz bayilerimize. Oradan da halkımıza sunuyoruz. Kalitede bayağı bir çağ atladı. Bir alan kesinlikle tavsiye ediyor.
Oray Süt Ürünleri farklı firmalardan markaya özel sipariş alımı yapmaktadır. Özel donanımlı araçlarla köylerden, yaylalardan doğal taze olarak toplanan sütlerimiz, gıda mühendislerimizin denetiminden geçtikten sonra hiçbir katkı maddesine maruz kalmadan anında fabrikamızda işleme alınmaktadır. Aynı gün üretime alınan sütlerimiz el değmeden hijyenik ortamlarda işlenip pazara sunulmaktadır. Temizlik ve hijyenin maksimum en üst düzeyde uygulandığı işletmemiz çeşitli sertifikalarla ödüllendirilmiş bir firmadır. Şehirden uzak yerleşkesiyle çevreye saygılı Oray Süt Ürünleri sürekli kendini yenileyen deneyimli bir kuruluştur. Geçmişte köylerimizde annelerimizin evde ürettiği peynirin, tereyağının damağımızda bıraktığı lezzeti Oray peynirleri ve tereyağında bulacağınızı garanti ediyoruz.
İddialıyız. Oray Süt Ürünleri Karadeniz'in rakipsiz, katkısız doğal üretim yapan tek kuruluşudur.
Merhabalar. Oray Süt Ürünleri Gıda Mühendisiyim. 2017 yılından beri Oray Süt Ürünleri'nde çalışmaktayım. 2015 yılı Hitit Üniversitesi Gıda Mühendisliği mezunuyum. Oray Süt Ürünleri kaşar peynir, eritme peyniri, lor peyniri, tereyağı alanında faaliyet göstermektedir. Oray Süt Ürünlerindeki faaliyet alanımıza göre sütlerimizin önce kabul kriterleri vardır. Bu sütlerimizin kabul kriterleri şu şekildedir. Günlük taze toplanan sütler bize geldikten sonra biz sütlerimizin su oranı, protein oranı, antibiyotik oranı, antibiyotik olmaması lazım. Antibiyotik testlerine, pH testlerine tabi tutulmaktadır. Bu testleri geçen sütlerimiz günlük olarak işleme alınmaktadır. İşleme alınan sütlerimize önce pastörizasyon işlemi yapmaktayız. Pastörizasyon işlemimizin halk arasında adı kaynatma işlemidir. Gelen sütlerimizi önce pastörize edip tüm mikroorganizmalarını öldürmekteyiz. Tüm mikroorganizmaları öldürülen sütler artık işleme alıyoruz üretim alanına. Günlük üretim alanı ihtiyacımıza göre beyaz peynir, kaşar peynir, tereyağı bu şekilde işleme alıyoruz sütlerimizi. Kaşar peyniri işleneceğimiz sütlerimizi işleme aldıktan sonra hijyenik üretimlerimiz de dahil tüm hijyenik malzemelerimiz de sadece maya, tuz, tuzun girdiği üretim alanımızdan oluşmaktadır. Günlük sadece sütlerimiz maya ve tuz oluşturup kaynatılmış sütlerimiz bu şekilde işleme alınmaktadır. Kaşar peynirlerimiz dinlendirdikten sonra vakum ambalajlarla ambalajlanmakta. Sonra da soğuk hava depomuzda 4 derece ile 6 derece arasında depolanmaktadır sevkiyata kadar. Günlük olarak işlenmiş depomuzda duran kaşar peynirlerimiz sevk edileceği zaman aynı şekilde sevk araçlarımızda 4 derece ile 6 dereceye ayarlanmaktadır. 4 derece ile 6 derece arasında takibi yapılarak araçlarımız sevk edilmektedir. Aynı işlemlerimizi beyaz peynir için de yapıyoruz.
Beyaz peynirimiz de aynı şekilde mayalandıktan sonra kalsiyum klorürle zenginleştirildikten sonra kaplarımıza konulup peynir kaplarımıza 4 derece ile 6 derece arasındaki depolarımızda muhafaza edilip sevkiyat için de aynı şekilde 4 derece ile 6 derece arasındaki sevkiyat araçlarımızla sevkiyat yapılmaktadır. Sevkiyat araçlarımız boyunca da peynirlerimizin, ürünlerimizin sıcaklık takiplerini araçlarımızdan yapmakta bulunmaktayız. Firmamız temizlik ve hijyen konusunda, kalite konusunda çok yeterli bir firmadır. Firmamızda günlük temizliklerimiz, hijyenlerimiz, alınması gereken her türlü önlemlerimiz alınmaktadır. Süt alanında firmamıza can veren Aslan Güdük ve ailesi süt konusunda yıllardır bu şirketlerde çalışmış olup sütün içinden gelmiş olan, sütü çok iyi bilen, kaliteye çok önem veren, kaliteyle ilgili her türlü önlemleri alan bir aile şirketi. Şirketimizde her türlü hijyenik faaliyetler, her türlü faaliyetlerimiz, Tarım Bakanlığı'nın yasalarına uygun üretim yapmak, kaliteli ürün üretmek, her türlü yasal mevzuatı takip etmek görevimizdir.
Çocuklar hadi gelin kahvaltıya. Hadi oturun bakayım.
Oray Süt Ürünleri fabrikamızda üretilen peynir, tereyağı ve diğer gıda maddelerimizi doyumsuz lezzetiyle sofranızda çocuklarınızla güvenle tüketebilirsiniz.
Aa, bu peynir çok güzel. Bu peynir çok güzel.
Oray Süt Ürünleri olarak doğal kalite, doğal lezzet, uygun fiyat politikamızdan taviz vermeden aralıksız üretim yapıyoruz.
Günlük yüksek üretim kapasitesine sahip Oray Süt Ürünleri özel donanımlı araçlarıyla ülkenin her köşesine zamanında teslimat yapmaktadır. Aslan Güdük, Aybastı Fatih Mahallesi 1. kilometre. Sipariş tel 0452 714 032 0539 700 43 03 Aybastı, Ordu.